Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bu videoda sizlerle Legion Class Hall sisteminin sonuna geliyoruz efendim. Bu videoda sizlere Mage Tower'ı anlatacağım. Nedir, nerelerdedir, nasıl yapılır vesaire vesaire diyerek Legion Expansion'ına elvedamızı vereceğiz efendim. Zaten yıllar önce vermiştik deyip erkenden de geçiyorum. Ay ay, ama da keşke böyle bir expansion daha gelse diye yine diyeceğim. Çünkü güzel. Şimdi bu deli nereye gidiyor diyorsunuz? Mount'a atladım gidiyorum. Evet, Dalaran'dan gidiyoruz Broken Shore'a efendim. Neden? Şu yukarıdaki fetik gözünüzü korkutmasın. Her türlü geçebiliyorsunuz, o dert değil. Efendim çünkü Mage Tower burada bir yerde. Ama nerede? Güzel soru değil mi? Haydin hep beraber gelin arayalım. <laughs> Yeri bilmeden videoya girme şekli. Benim hatırladığım seneler evvelinden şuralarda bir yerlerdeydi. Ama hala orada mı bilmiyorum. Deyip sizi böyle trolleyeceğim değil mi? Evet efendim. Tabii ki az önce ufak bir şakaydı. Geldik Mage Tower'ımızın yerine. Mage Tower dediğim öyle şaşalı bir yer değil. Aha da şu önünüzde görmüş olduğunuz yer. Diyeceğiniz burada ne yapılıyor, nasıl yapılıyor? Şimdi şey kısmına gene değinmemişler. Expansion'da ve otuz yedi expansion sonrasında olduğumuz için artık bu Mage Tower'a girmek için, açmak için neler gerekli olduğunu, ama benim tahminim şuradaki görevlerde, nerede o? Load add-on kardeşim, bunu neden kapatıyorsun ki? Hasta mısın sen? Warlock da niyeyse bir beğenemedi bunu. Şuradaki campaign'i bitirmemiz olması, <laughs> bitirmiş olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Artifact'te de yapmak istediğiniz şeyin açılmış olması gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela bunda Balance of Power bitmemiş ama da gelip şununla konuşarak girebiliyorum. Burada şimdi sistemi anlatayım size. Balıklama dalmadan önce. Buraya gelmesi dert değil. Buraya iyi kötü gelirsiniz. Ama şöyle bir gerçek var. Löp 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 löp. Evet. Burada ödüllerin ödülleri gösteriyor. Bize şu an ödül gerekmiyor kardeşim. Bize şu an gerekli olan şey bilgi. Şimdi şuraya bir zoom'u çekelim Erman'cım. Şöyle. Mage Tower'da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane farklı challenge var. Buradaki challenge'ların olayı klasınızı ne kadar iyi bildiğiniz, ne kadar iyi interrupt vesaire kullanabildiğiniz. Peki bunu nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Şöyle şimdi her bir challenge için yanında fark etmişsinizdir belli spec'ler yazıyor. Bu spec'lerle o challenge'lara girebiliyorsunuz. Mesela benim birazdan deneyeceğim, videoda denemeyeceğim tabii de kendi kendime. Deneyeceğim şey nerede o efendim? Enhancement'ın olan God Queen's Fury. Arcane Mage, Asas Rogue, Demo Warlock, Enhancement Shaman. Hmm, benim iki class bir arada. Ben zamanında bunu Enhancement Shaman'la yaptıydım da.
Ta Legion varken hala aynı mı bilmiyorum bile. Ama da ikisi de aynı yeri yapacak. Şimdi bunun olayı ne? Gidip başka spec'le yapsam ne olacak mesela? Destruction Warlock başka yeri yapıyor. F'li olunca başka yeri yapıyor. Bunlar niye? Zaten class'lara bakınca ufak ufak anlıyorsunuz. Shadow Priest, Balance Druid, Affliction Warlock. Bunların ortak noktası ne? Dot. Hani anladınız mı? Mantık genelde öyle. Peki hepsini her spec'le yapmak zorunda mıyız? Yani challenge'ı seviyorsanız yapın tabii ki de yapmasanız da olur. Hepsini yapmanın bir ödülü var. Öncelikle yedi challenge'ı yapmanın ödülü var. Bu şu mount'u veriyor size. yedi tane challenge ama hani sadece ana challenge'ları. Bir de Tower Overwhelming diye bir achievement var. Bütün spec'lerle, bütün class'larla hepsini yapınca sadece bir tane achievement veriyor. Yani sırf gösteriş için diyeceğim de title bile vermiyor. O achievement'ı kafanıza şey yapmanız ya da duvara astırırsanız bilemem. Başka türlü bir gösterme şeyiniz yok. Biri girip meraklı bir şekilde sizi incelemediği sürece. Evet, mesela God Queen's Fury. Fury ama Fury değil. Fury. Bu nasıl yapılıyor mesela? Geldim buradan tıkladım. Bu linki de yine koyacağım aşağıya. Burada öncelikle nerede olduğunu yazıyor. Keşke buna videoya girmeden önce baksaydım. Da yerini biliyormuş olsaymışımmışımış. Ee, bilmiyorum. Gençler bana ne oluyor bilmiyorum. Şimdi nasıl yapılıyor? Burada işte diyor gerekli gear'lar diyor. Zaten gear'ınız diyor kırk beş level'a scale'lanacak diyor. O yüzden çok da şımarmayın diyor. Burada Gear Restrictions var. Bizi ilgilendiren yer burası. Eskiden bu Time Walking'lere girerken eline Legendary'leri döşüyordun. Bütün expansion'lardan gelen camış gibi güçlenebiliyordun. Bura için oluyor muydu bilmiyorum da Time Walking Dungeon'lar için. Burada çünkü Time Walking adı altında geldi. Time Walking Mage Tower diyor buraya. Bunların hiçbiri yok kardeşim. Legendary falan yemezler diyor. Bütün o B F A şeyleri falan filan, Mob Legendary şeyleri hiçbiri yemiyor diyor. Burada genelde mümkün mertebe gear'ınızdan ziyade gear burada biraz daha işi kolaylaştırıyor ama zaten scale'landığı için çok bir etkisi kalmıyor. Biz Legion zamanı o anın elimizde olan en iyisiyle yapmaya çalışıyorduk. Bu daha çok Mist of Pandaria'nın Challenge Mode dungeonlarında vardı. İşte gem slotlu olsun, şey olsun, biraz daha kaslı olalım, işimiz rahatlasın gibisinden. Yani şöyle bir baktım da bence gerek yok. <clears throat> Burada skill'lerini gösteriyor. Burada her ne kadar okusanız da girdiğinizde işler bambaşka hale dönüyor. Niye? Hepsi bir anda bir şey atıyor. O alanı kontrol etmeniz gerekiyor. Birine stun atacağım, birine interrupt atacağım falan filan. İşler biraz karışıyor. Her class farklı bir şekilde tabii bunda mücadele ediyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ha, çok zorlanırsanız gider. Mesela nesin Enhancement Shaman.
Bunun adı ne? God Queen's Fury Enhancement Shaman Guide yazarsın. YouTube'dan izlersin diyeceğim. İzlemek de çok bir işe yaramıyor. Sadece görmüş oluyorsun ama uygulamada işler değişiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bu kadar zır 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 konuştuk. Bir de gelin ödüllerine bakalım. Neler veriyor. Şimdi eskiden demiştim ya hani önceki videolarda bu şeyler gitti artık diye. Asıl orijinal Legion'daki Mage Tower varken buranın olayı silah görünümleri vermesiydi özel şekilde. Onlar gitti kardeşim, onlara elveda. Bunların arasından sadece bir tanesi geri dönüş yaptı. O da Druidlerin Felbear görüntüsü. İyi ki de döndü. Efsane bir şey çünkü. Ben de istiyordum. Yapmadığım için de üzülüyordum. Ama da şuna bir bakar mısın canım? Muah, bunu alacağım bir ara. Ama şimdi buradan mı baksak, buradan mı baksak? İki tarafta şekil. Şuradan bakalım hadi. Bu şimdiki seferinde verdiği ödüller Tomb of Sargeras setlerinin mitik versiyonunun recolor'ları. Rengi değiştirilmiş versiyonlarını veriyor artık ödül olarak. Ama da armor setlere bir bakar mısınız? Aman aman efendim, bunlar ne? Hmm. Vallahi Hunter'ınki bile güzel. <laughs> Mage'e bak, Mage'e. Of. Ben çok az böyle şeyler için heyecanlanırım ama bunlar... Oğlum Monk bile güzel lan. Pala zaten gene ateş ediyor. Şuna bak. Priest'e bak, Priest'e. Şu kafalığı çıkart, efsane set. Vallahi. Rogue'a bak. Şşş. Faça. Lan şamanınki bile güzel lan neredeyse. Vallahi bak. Hani şu yeşil şamanla ne alaka bir tek o. Ama da güzel. Warlock'unkine bak. Warrior'a bak. Warrior warrior. Leziz o. Evet. Bir de dediğim gibi şu eçiyi yaptığınızda, yani her challenge'ı birer kere bitirdiğinizde şöyle bir mount geliyor. Kitap mount'u. Kitaba ayak mı basılır? Kitabın ne olduğuna bağlı diyeceğim de hiçbir kitaba basılmaz. Ama burası WoW. Fantazi kardeşim. Bir de dediğim gibi Tower Overwhelming Achievement'ı var. Oy oy, şu şeye de tekrar değineyim. Yerimiz burada. Legion'da. Efendim buradan geliyorsunuz. Spec değiştiğinde şu lavuğun size karşı olan tavrı da değişiyor. Burada yazıyor zaten işte Demo Warlock vesaire. Giriyorsunuz içeri, yapıyorsunuz. Ben şu an videoda denemeyeceğim. Çünkü ne gerek var? Yayınlarda deneriz ara ara. Zaten deneyeceğim zaman da yayın başlığında yazar. Kafayı yedim, Legion Challenge mountlarını almaya çalışıyorum gibisinden şeyler görürsünüz. Onun harici de bu serimizin, ya seri de değil de işte dört tane bu konuyla alakalı videonun böylelikle sonuna gelmiş oluyoruz efendim.
Anlatmayı unuttuğum şeyler varsa yorumlarda belirtin. Ben de tüh yazayım altına. <laughs> Yani çok büyük unuttuğum bir konu varsa onunla alakalı ekstra video çekerim ama onun harici yani yazıyla anlatılamayacak bir şey unuttuğumu sanmıyorum diye düşünüyorum. Çünkü tekrar tekrar videoyu durdurup hepsinde kontrolümü sağladım. Ama da dediğim gibi kaynakların çoğu eski. Yeni güncel bir kaynak yapılmamış. Mesela şu şeyler bile, şu transmog setlerinin değişimi bile kaçıncı linkten sonra buldum. Böyle saçma bir şekilde. Önce farklı gösteriyordu. Oradan başka linke geçtim. Oradan başka linke. Burada gitmiş mesela. Ha şu. Buraya geldim. Burada işte abuk subuk şeyler diyor böyle böyle. Hiçbir şey göstermiyor. Oradan geçtim. Burayı böyle bu şekil buldum gibi gibi. Of, gene bir buçuk iki dakikadır boş yapıyorum ama çok da boş değil bence. Ne bileyim, kendi kendime gene mırın kırın ediyorum monolog şeklinde. Evet efendim, o zaman bu kadar videoyu izleyip de hala abone olmadıysanız ne diyeyim? Beğenmediysen bari dislike at kardeşim yani. Beğendiysen de bir beğenip abone ola tıkla yani, bu kadar dört videodur izliyorsan. İzlemediysen önceki videolara dön izle falan, bir şeyler yaparsın sen ya. Sen izliyorsan zaten kafası yerinde çalışan adamsındır sen. Canım benim, haydi. Görüşürüz. Bir sonraki videoya artık ne olur. Allah kerim. Haydin. Hoşça kalın.